Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Ilgın ablamlayız ve bugün bir domates oyunu oynayacağız. Malzemelerimiz 2 borcam, 2 yemek kitabı ve bir sürü domates. Su bir de yedek olarak havlu. Yedek olarak.
Bir de göz bantları.
Evet, göz bantları. Biz eğlenceli olsun diye göz bantları koyduk. Evet.
Evet.
Şimdi nasıl olduğunu anlatalım. Domatesleri eşit 26 tane koyacağız tabaklarımıza.
Evet.
Sonra suyumuzu dökeceğiz göz kararı. Sonra gözümüzü bunlarla kapatacağız ve gözümüz kapalıyken hop
domatesleri alıp bu tabağa koyacağız.
Hepsini yapmak zorunda değiliz arkadaşlar.
Evet.
En çok alan kazanır.
Bir de süremiz var. Süremiz 3 dakika. Şeylerimiz var. Video süremiz bitince zaten zil çalınacak. Ve yine ödül ve cezalarımız var.
Evet, ödül ve ceza yine oyunun sonunda.
Evet.
Evet arkadaşlar ve domateslerimizi sayalım. 1,
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Evet, ikimizinki de 26 arkadaşlar. Şimdi suyu döküyoruz.
Göz kararı.
Göz kararı döküyoruz. Ama o kadar fazla olmasın.
Evet.
O zaman domateslerimiz çok yüksekte olur. Dök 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 dök. Dök dök dök.
Yeter mi böyle?
Bence yetmez. Benimki. Aa, biraz daha dökmek istiyorum ben.
Tamam.
Bence bu kadar yeterli. İkimizinki de. Evet arkadaşlar,
Tamam, kollarını sıva.
Aa, evet, unuttuk. Unuttuk, kollar sıvamayı.
Ben senin gözlerini bağlayayım.
Ben küçük olduğum için Ilgın ablam bağlıyor.
Evet, ben de şimdi bağlayacağım.
Gözüm açık şu anda.
Görüyor musun?
Görüyorum. Görmüyorum. Görüyorum diyecektim az kalsın.
Tamam, ben de bağlıyorum.
Şu anda ben hiçbir şey görmüyorum.
Bu sen misin?
Sen misin? Tamam. Süremiz başladı mı?
Aa, başladı.
Başla.
Oo, düşecek şöyle.
Tabakları biraz kendinize çekebilirsiniz.
Teşekkürler.
Yere düşmüş şurada.
Onları almıyorsun Ilgın.
Nerede?
Ilgın biraz hızlı gidiyor gibi.
Burada mı? Tabak nerede göremiyorum.
Tabaklarınızı biraz kendinize çekebilirsiniz. Ilgın biraz hızlı gidiyor gibi.
Nerede?
Hissediyorum domatesi. Isıracaktım domatesi. Isırdım gibi. Isırdım.
Düştü galiba tabakta.
Ah.
Nerede? Bitti mi benim?
İyice ara. Unutuyorum. Nasıl açacağım?
Böyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O bir tane domates düştü.
3, 4, 5. Sonra bir alayım.
Ama 7'ydi benimkiler. Domatesi alayım. Kaç? Ilgın ablam kazandı. Aa.
Bir dakika, şuraya bir domates mi düştü?
Ben onu aldım.
Yok yok, şurada bir tane var. Hayır, aşağıda aşağıda.
Ha, aşağıda mı? Hani?
Yok muymuş? Kaç tane say? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ilgın ablam.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sen kaç?
2, 3, 4, 5, 6.
Ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar ve hediyeyi getiriyorum. Kollarımı birazcık sıvayım. İşte hediyemiz böyle. Hediye paketinde. Hediye paketini ben bu sefer aldım. Evet, şunları kenara almam gerek. Evet. Şöyle ben kurutayım buraları. Ben hediye paketim ıslandı. Evet arkadaşlar. Burasında da pembe bir şey var. Evet.
Ilgın arkadaşını hiç tebrik etmiyor.
<laughs> Ben demiştim.
Tebrik ederim.
Tokalar. Bu daha güzel. Tebrik ederim değil. Tebrik ederim. Bu daha komik.
Hala bulanık görüyorum.
Na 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 na. Cineli kitabı geldi. 10. seviye Cineli kitabı.
Nerede?
Sonra bu ne? Aa, Cineli kitabı. 6.
Cinali okula başlıyor.
seviye. 6. Sonra Cineli'nin atı 1.
Cinali'nin atı. Göster.
Vay!
Oha, daha çok var. Elif çok sevineceğim bir şey vereyim.
Oy! Aa, bir rozet! Daha başka neler var? Burada çok kablı bir şey var. Aa, 8. bölüm.
Daha bir sürü şey var, hızlı çıkart.
3. Cinlerin kitaplarının hepsi galiba. Oo, 9. 7. ve 2.
7. 2. Ve bir büyük kitap var.
Ve en son. Aa, burada bir tane daha. 4.
Burada ne var?
Ne var?
Macera adası.
Her zaman almak istediğim. Ne? Tabii ki de kitap.
Ben cezamı alayım.
Ay evet.
Cezam.
Ceza tek ayak üstünde durmak.
30 saniye üzerinde. 30 saniyede.
Sınmak yok. Ilgın abla, duramayacak gibi duruyorsun. Didink.
Tamam mı?
Hayır.
Oh.
Durdu. Evet arkadaşlar.
Gel.
Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Elif. Bugün Elif kazandığı ödülü, ben ceza aldım.
Evet. Bir dahaki diyorum. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağlıkla kalın.
Arkadaşlar normalde oyunu ben kazanmıştım ama Elif üzülmesin diye onun yenmesini istedim ve ben cezaya razı oldum. Şimdi Elif'in ödül alması için onu böyle domatesleri buraya attım. Anlayışınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Arkadaşlar aslında ben bu yarışmayı pek kazanamamıştım. Çünkü Ilgın ablam ben küçük olduğum için bu domatesleri bir tanesini dışarı atmış. Ben de fark ettim. Arkadaşlar Ilgın ablam hiç benim üzülmemi istemiyor. Ben de onu çok seviyorum. Ondan böyle yapmış olmalı. Bay bay.